Selamünaleyküm. Bugün Guns, Gore and Cannoli iki oynayacağız. İmkansız zorluk seviyesinde başlayacağız. Ben çünkü zaten normal ve zorda bitirdim. Sıra imkansızda. Ee, tamam oyna. Başlıyor. Evet, bakalım bakalım. bin dokuz yüz kırk dört. Biz bağlıyız. Biz acaba kimdik?
So this is supposed to be the Great Vinnie Cannoli.
Yani büyük minik Cannoli bu mu? Evet Louis, ona tahta zorbası derler.
Oh yeah? Never heard of that place.
Öyle mi? Orayı hiç duymamıştım.
You're kidding me, right? You've never heard of the Thugtown incident back in twenty-eight?
Benimle dalga mı geçiyorsun dostum? yirmi sekizde yaşanan tohum olayını bilmiyor musun?
No, what about it?
Hayır, ne oldu ki?
Nobody really knows what happened there.
Kimse orada gerçekten ne yaşandığını bilmiyor.
But the story goes that the local gangsters peddled some bad hooch, turning the entire city into a bunch of crazy cannibalistic freaks.
Ama hikayeye göre yerel birkaç gangster kötü hazırlanmış, içki içmiş, tüm şehri çılgın ve yamyam çılgınlara çevirmiş.
Wow, for real?
Oo, gerçekten mi?
Yeah, I kid you not.
Evet, şakam yok.
Zombies did.
Onlar zombi diyorlar.
In the end, the army gassed the entire town with everyone in it.
Bu işin sonucunda ordu tüm halk içindeyken kasabayı gazladı.
The whole area has been quarantined ever since.
O zamandan beri bütün bölge karantinada.
That's freaking whack, man.
Çılgın bir olaymış dostum.
So where does our little pal here fit in?
Bizim ufak dostumuz bu hikayenin neresinde?
Well, there was only one guy who miraculously survived the whole massacre.
Eh, bütün bu katliamda mucizevi bir şekilde kurtulan bir adam vardı.
Didn't have a scratch.
Bir çizik bile almadan.
They say he must have done some nasty stuff to get out of there alive.
Oradan canlı çıkmak için hoş olmayan şeyler yapmak zorunda olduğunu söylüyorlar.
The government tried to make him do time, but in the end, the whole incident was swept under the rug, and therefore all charges against him were dropped.
Devlet onu hapse atmaya çalıştı ama sonunda bütün olayın üstünü kapattılar. Bu yüzden de ona karşı yapılan tüm suçlamalar düştü.
Wow, seems like quite a fella.
Uzaktaymış, keşke uzakta olmasa.
So, Tony, who was that guy?
Vay canına, sıkı adammış dostum.
<laughs> You kidding me, Louie? We're looking at him.
Benle dalga geçiyorsun değil mi Louis? Şu an ona bakıyoruz.
Wow, you're joking, right?
Vay canına, dalga geçiyorsun.
<laughs> He doesn't look so tough now, does he?
O kadar da sert görünmüyor değil mi?
Just untie me and I'll give you a demonstration.
Benim bağlarımı çöz ve sana göstereyim.
<laughs> He's got a big mouth, that's for sure.
Evet, çenesi kocamanmış, orası kesin.
I got the chainsaw right here, Tony. <laughs> Let's make this a night to dismember.
Elektrik testere hadi bunu unutulmayacak bir gece yapalım. <laughs> Aha, iyi şaka Louis ama maalesef öyle yapamayız.
<laughs> Good one, Louie. But no can do, my friend. The Dark Don wants him alive.
Karanlık mafya lideri onu canlı istiyor.
But we can straighten him out a little bit first.
Ha, ama tabii önce biraz oynayabiliriz.
<laughs> You guys are freaking hilarious, you know that?
<laughs>
Oh, yeah?
Ucube olduğunuzu biliyorsunuz değil mi?
That? 'Cause you really stink at tying ropes.
Öyle mi? Nasılmış? Oo.
God!
<laughs>
No! No!
Ta.
Wow.
Al elektrikli testereyi kes.
I have a weather forecast for you, Louie. It's gonna be bloody.
Lay.
Bloody with a chance of body parts.
Aa. Evet, bakalım başlayalım ilk bölümümüzde.
Evet. Böyle böyle yapıyorum. A D ile ilerliyorum. Ee, gel bakalım, gel.
Come here, you. Rest in pieces now.
Hoppa, double jump var. Şöyle yapayım. Hoppa, şöyle. Are you freak lan? Allah, gel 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 gel. Ah, ah. Sen orada beni öldürebilecek mi sandın ha?
Yeah, I'm gonna teach you a lesson, boy.
Oo. Ah, hepinizi bitireceğim. Hileyim. Şimdi silah burada mı var? Şimdi Allah!
I thought you were a tree.
Ah, güzel. Şöyle şu adamı da döveyim biraz. Bum bum. Silah var mı burada ya hiç? Şöyle buraları kırayım. Hoppa. Hop, yuvarlak. Uzun zamandır oynamıyorum ya, şey olmuş. Allah Allah, o mermiler bana gelmesin de. Şu an imkansız olduğu için ekstra damage yiyorum. Hoppa. Lan sen beni öldürebilecek mi sandın gerçekten?
Mm, just like Mom used to make.
Silah nerede? Heh, burada.
And here's the really odd thing. I'm the good guy.
Ee, tamam. Yukarıdan mı gideceğim? Allah Allah. Evet, acaba ne yapacağım şu an? Unuttum oyunda ne yapacağım şu an. Allah Allah. Ne yapacağız ki? O ana az önce niye açılmadı lan?
Let's give 'em what for, hey.
Ha, atla bakayım. Hop. Hoppa, hepsini öldürdük güzel bir şekilde.
Get 'em out of here!
Oo, double şeyim de varmış.
It's tough being a hero.
Seslerini atayım. O canım az. Burada şey geliyordu, o koşan ayılar geliyordu ya. Ha bak bunlar. Hoppa, şöyle şöyle, Allah Allah Allah. Allah. Aa. Sen dur, Allah aşkına dur. Aa, öldüm. Devam edelim. İmkansız zorluk seviyesi zormuş gerçekten.
Zor tabii paşa.
Hmm.
Get that guy!
Hoppa. <laughs> Allah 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 Allah.
Go back to hell, Satan.
Aa, kafama vurdu. Aa, kaçtım ama bu sefer.
Çıktım kaçıyorum.
Allah şunu sen böyle misin? Sonra şöyle yapayım. Şu bunları şimdi öldürebilirim ama. Çünkü onlar buraya gelemiyor. Hop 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 öldürdük. Buraya gelecek misiniz? Aşağıda adam var mı? Şöyle şu diğer silahıma geçeyim bir. Aşağıda adam var mı ya? Aşağıda var. Şu eşeği de öldüreyim de. Gel bakalım gel. Hop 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 hop. Allah. Bu silah bir tık yavaş ateş ediyor ama olsun. Eşek ya yine aşağı düştü. Gel bakalım. Hop. Hop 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 hop. Geleceksin mi oraya be? Hop hop hop. Hoppa. <laughs> Neyse hadi tamam, o adamla uğraşmayı bırakalım. Çünkü mermim bitti. Ay ne mermisi ya, canım bitti. Ho sakin. Allah. Adam şeye vurarak beni öldürdü ya.
Oğlum nasıl oldu ya?
Ne bileyim ya.
I'm gonna bust your chops, pal.
Sessiz ol ya. Hoppa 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 öl bakalım. Aferin. Böyle Allah. Şöyle şöyle hocam. Gel bakalım sen de.
Hadi silah.
Gerçekten beni bana bir şey yapabileceğini mi sanıyorsun? Burada adam vardı az önce.
İçeride bir şey yok.
Get him out of here.
Ha, ben bilmiyorum senin burada olduğunu ha.
İşte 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 bir şeyler oluyor.
Tell him I said so. You get a good discount.
Sessiz ol diyor.
I hope you have dental insurance.
Allah aşkına burada adam mı? Hu hu hu.
Geldi. Allah.
Aa nasıl vurdu lan bana?
Aa! Sık sık adamız.
Can sessiz ol abim hadi. Ah, öleceğim. Gel lan aşağı.
Ne yapayım?
Aferin. Diğerinin mermisi bitti mi ya? Bitmiş.
I hope you have dental insurance.
Hoppa S A. Güzel. Şimdi şöyle şöyle. Şurada adam vardı. Doğdu mu? Doğdu.
Hey, there he is. Don't let him get away.
Lan oğlum iki tane adam mı var burada?
Canım, canım.
Aldım canı, dur şimdi.
Lan çok kaçın. Şunun adamı silahını al, adamın silahını. Lan dalıyorlar. Da Vinci'nin tankı gibi burada.
Da Vinci'nin tankı mı?
<laughs> Evet.
Bak ama çok konuşuyorsun gibi. Susacaksın mı?
Ne yapayım ben diyorum yapayım.
Sen ne yorum mu yapıyorsun yani? Ama onları tamam bak sessiz ol.
Şurada bir silah vardı. Adam aldın mı?
Almadım da yani bak sessiz ol. Benim oynayışıma karışma, dövürüm seni okey mi?
Sadece yorum yapıyorum.
Yap.
What doesn't kill me?
Allah adamlar beni öldürecek. Aa, ha, sıktı, öldüm ya anne.
Sıkıyor sıkıyor. Ne yapayım?
Ee, ya of, nereden başlattın oyun Allah aşkına. İnsaf et biraz be.
Öldüm.
Çok çok güzel öldüm.
<laughs> Nasıl yapıyorum lan?
Nasıl yaptım lan onu? Ya ölüyorum senin yüzünden. Bak bir sus, dikkatimi dağıtıyorsun. Bahane bulmakta üstüme tut.
Bu ne yapıyor lan bu?
Şimdi gel bakalım. Ho ho. Abi ne yapıyorsunuz siz? Beni mi öldüreceğiniz ya? Öldüm yine öldüm. Allah'ım imkansız, çok zor. Evet alışacağız. Oo sen buraya çıkabiliyor muydun be dayım? Oğlum. Ha.
Ay her yere çıkıyor. O bildiğin kanka gibi her şey. Ay yerine niye şurada? Orada birisi yok.
Az önce şurayı taradım. Bak nasıl geldin sen? Az önce orayı taradım ben.
Ay gidiyor.
Hocam gelebilecek misin? Cesaretin var mı? Hoppa, alırlar. Hoca sen... Ana tekme diye bir şey vardı lan bu oyunda. Sanki biliyor da oyunu. Hmm, diyor bir de ya. Gel bakalım.
Ben bir kere oynadım.
Uf, nasıl dövdüm be.
Who's this guy?
Ay geliyor. Ay.
Ee, sen bir aşağı git bakayım. Güzel. Şimdi sen şöyle şurada bir yerde olman lazım.
Give him what for?
Öldün, aferin sana.
Ha ikinci renk.
Burada adam vardı değil mi?
Bir şey çık. Abi şurada bir tane daha var.
Ana öldüm ya.
Ana oğlum yine aynısını yaptılar.
Evet.
Topu vurdular.
Topu mu oradalar bana diyorsun ha?
He.
Buralarda hasar yememem lazım. Şu an onu fark ettim. Güzel öldürdüm. Kolay bir şekilde. Başka adam var mı?
Şurada var, şurada var.
Dayı sen böyle yapınca mı geliyor?
Bence şurada var. Şuradan. Şuradan da.
Gel bakalım gel.
Şuradan silahlı geliyordu.
Sakin, sessiz olacağım. Hadi abi. Şimdi sen geleceksin mi dayı? Dayı oğlu geldim mi? Ha, aferin.
Get that guy!
Şurada var.
Allah! Lan Q'ya basıyorum yanlışlıkla ya. Gel gel. Gel bakalım.
Get him out of here!
Şöyle ben seni biraz öldürebilir miyim? Sağ. Ben de öyle düşünmüştüm. Oğlum sen nasıl ölmedin? Eşek öl şimdi hadi. Allah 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 ne oluyor? Aha can var aşağıda.
Ah, if God made a dessert, it would be cannoli.
Aa aşağıdan yukarı doğru deş attı adam ya. Kanka jet bu kadar deş atamıyor be.
Evet. Daha bilmiyor.
Ya can ne Da Vinci'ymiş bir sus abim be hadi. Şuradan abi.
Come here, you.
Be. Öl bakalım. Şöyle biraz can alayım ya. Allah. Aa ayı var lan burada.
Left.
Ayı var. Koş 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 koş.
Kaç
Gel bakalım gel.
Hey, quit moving around. I've only hit you two or three times so far.
Allah aşkına adamlara bak ya, eşekler.
Allah! Sihirli alıyorum ben.
Şimdi şu eşeği öldüreyim ilk olarak.
Eşek aşağıda.
Onu mu diyorum ben ya? Şuradaki silahlıyı diyorum da ölmemiş ki. Bak bir de siper alıyor ya. Sen kimsin ki siper alabilir?
Aşağıdaki gelirse ne yapacak?
Ya can hadi abi bir sus bak sana ne dedim? Ya.
Buna ne lan?
Evet. Lan ne oluyor lan, ölüyorum. Niye ölüyorum? Ölmedim. Ha, şuradan gidecekmişiz ya. Ya öf.
Get him out of here! Everyone's a gangster until a gangster walks into the room. There he is! Don't let him get away!
Evet, çok güçlüler şu an benim. Bana göre. Aa, yine yine vurdu. Sağ. Sağ. Öleceksin mi sen artık? Hocam sakin.
Next time, send your wife to do the fighting for you.
Ne oluyor lan? Kim geldi? Neyse yaşıyorum. Güzel. Bir can var lan.
Come here, you.
Aa, sen mi beni öldüreceksin? Sen değil de diğeri öldürebilirmiş ya. İyi ki can var burada.
Ah.
I hope you have gentle
Ow!
O, al ben de sana tekme atarım lan. İte bak, bana tekme atıyor ya. Sen kimsin lan bana tekme atabileceksin?
He had more brains than I thought.
You know John Abruzzi. Araba mı geliyordu orada, öyle bir şey oluyordu.
I'm gonna teach you a lesson.
Evet, bakalım bakalım. Kim vurdu bana? Evet. You know Vision Abruzzi.
Sıkamıyorum. Aa, öldüm. Yukarıda iki adam olsaydı keşke ya, şu başlangıç yerinde. Tek adam var yine.
Let's give 'em what for, guys. I'm the Undertaker, and your boxes are ready.
Evet, güzel. Aa, şöyle gelsinler bakalım ya, onları bekliyorum. Ana buradan mermi geçiyor. Ha, bug yapmışım istemeden. Hoppa, sakin. Sakin. Hoppa. Abi arkadan da adam gelmiş ya. Başlayacağım ha. Arkadaş ne imkansızmış lan. Nesi imkansız hoca? İmkansız sadece biraz zaman alır bizim için. Ha, güzel. En tehlikelilerini öldürdük.
Can't believe I'm not getting paid.
Güzel. Öl bakalım. Öl. Ha, güzel. Neredesin? Bana sıkan adam. Ha, buradasın. Gel bakalım gel. Allah belanı vermesin. Allah aşkına öl artık be hoca. Güzel. Silah var mı peki? Silah var mı? Silah var mı? Ee, um, sanırım bu silahları bunlara karşı kullanabilirim.
<laughs> Just kidding.
Eh, eh. Abi! Çıldıracağım. Allah aşkına arabadan sonrası de bana ya. Of, hocam.
Headshot.
Nereden geliyor lan o mermiler? Bir de adamı görsem keşke. Bak şimdi çok kötü nişan alıyorum.
Abicim siz niye burada bu kadar çok silahlısınız be? Oğlum silah nereden geliyor abicim? Niye? Oğlum burada da çok fazla var. Niye böyle? Uç. Çapraz ateşi aldılar. Güzel. Şimdi o yukarıdan bana sıkan it nerede? Oh! Yine öldüm ya, çıldıracağım artık. Aa, şeyi alayım. Hah ya. Ee, güzel hoca sonunda. Ne? Silah seçim için tab tuşuna mı basayım? Abi ben bunu bilmiyordum gerçekten. Ee, bunu alayım.
Mortality rate at one hundred percent.
Welcome to family son. Yine çapraz ateşte bırakacaklardı beni ya. Oğlum sen nasıl dojladın kanka? Hadi ben dojladım da. Dere bak ya. Beni öldürecekler. He! Ölüyordum. Cin olmadan adam mı çarpacaksınız lan? Aha, bu iğrenç yere geldik gerçekten. Ey, hiç sevmiyorum burayı. Oo, bir de bana sıkıyor ya, ite bak. Abicim sen, sen bir dur be. Ha, ben sana sıkabiliyor muyum? Kaldırsana kafanı.
Get him out of here!
Oğlum iki mafya çetesi mi geldi şu an? Bir tanesi yetmiyordu, bir de ikincisi mi geldi?
Are you guys having as much fun as I am?
Bak. Seni fark etmedim sanma. Hoppa.
Bakalım bakalım. Hala yaşayan var mıdır burada? Yokmuş, güzel. Ah be, yukarıda can var sonunda. Ama yukarıya bir dakika dur, kendimi öldürmeyeyim de. Ah güzel.
That's some good cannoli.
Abicim nasıl zıplayamıyorum ya? Neyse bakacağız. Şurada bir adam var gibi. Aa, hayır ya. Of, daha ilk bölümü bitiremedik.
Come here, you.
Göstereceğiz ki Campus bir. Çıkaracaksınız mı kafanızı artık hoca?
How did I get this mess again?
Ya hepsi de bana sıkıyor ya. Ya kendi, kendi aranızda da düşmansınız. Kendinize biraz birbirinize de sıksanız hani falan. Güzel. Şimdi şuradan bir kişi çıkar bence.
I'm gonna teach you a lesson, boy.
Evet, bakalım bakalım adamlar var mı? Hoppa.
That's Tonito.
Ehe. Öldürdüm. Oğlum yukarıya çıkarttırmıyor ki beni. Bunlar ne yapıyor orada?
Let's give 'em what for, guys.
Filled him up like a Thanksgiving turkey. <laughs>
Geleceksiniz mi? Şöyle bir tarasam rastgele.
Yeah, I hope you have dental insurance.
Güzel bir dahil.
Mmm, just like Mom used to make.
Obo, çok zor yere geldik var ya. Save diyor. Tamam. Bu noktadan sonrasını başka videoda oynayalım.